otuz Eylül Çarşamba akşamı Bilkom'un Genel Müdürlüğü'ndeyiz arkadaşlar. Aydoğan, niye buradayız bu akşam?
Şu anda arkamızda bulunan ve Türkiye'de yeni satışa çıkan T C L televizyonlar için.
Aynen öyle. Artık T C L televizyonlar bugün itibariyle Türkiye'de satılıyor. Cihazlar bugün elektronik marketlerde müşterinin karşısına sunuldu. Bu sabah Bilkom Türkiye yetkilileri geniş katılımlı bir basın toplantısı yaptılar. Telefon, telefon diyorum. Televizyonları bize tanıttılar. Biz de Bilkom'dan rica ettik bu mekan bozulmadan gelelim hemen e, bu televizyonun önemini, bunların pazara girmesini niye üç dört aydan beri ağzımızı sakız yaptık konuşuyoruz. Doğru. Onu anlatalım istedik. Hazır böyle bir mekan bulmuşken. Şimdi arkada e, Türkiye'de satışa çıkan ilk üç model televizyonumuz var.
Ee, aynen. Normalde aslında iki model var.
T C L iki model var.
Ee, üç, üstteki daha sonra gelecek, Aralık ayı gibi gelmesi planlanıyor. Aslında iki farklı model, iki farklı da e, boyut var diyelim.
Boyut var. Şimdi niye önemli? Şöyle önemli. T C L şu an dünyanın iki numaralı panel üreticisi, televizyon üreticisi. Hatta Amerika filan gibi ülkelerde pazar lideri pozisyonunda. O T C L artık bugün itibariyle Türkiye'de televizyon pazarında.
Türkiye'de.
Birinci önemli olan noktası bu. İkinci önemli olan noktası hem bu arkamızı gördüğümüz televizyonlar hem de T C L markasıyla yakın zamanda pazarda göreceğimiz yıl sonuna kadar dokuz modeli falan çıkabileceği söyleniyor.
Evet.
Televizyonların tamamı Türkiye'de üretiliyor.
Kesinlikle.
Yani e, işte bazı televizyonları yurt dışından getiriyoruz, bazısını Türkiye'de üretiyoruz ama Türkiye'de ürettiğimizi söylemiyoruz. Aman kimse bilmesin falan gibi bir derdimiz yok.
Aynen.
Bu televizyonlar Türkiye'de üretiliyor. Bugünkü basına yapılan lansmanda da Bilkom Genel Müdürü'nün özellikle üstüne basa basa söylediği şeylerden bir tanesi, biz Türkiye olarak kalifiye üretim yapabilen bir ülkeyiz. Dünyanın en büyük televizyon üreticisini de Türkiye'de üretim yapmaya ikna ettik.
İkna et.
Sonuçları da bu. Bu benim açımdan çok sevindirici bir şey. Çünkü ben bu ülkede üretim yapılmasını şartlar ne olursa olsun destekleyen bir adamım.
Kesinlikle.
O yüzden T C L televizyonlara daha televizyonlar piyasaya çıkmadan önce burada üretileceğini duyar duymaz hemen bir sempati beslemeye başlamıştım zaten. Bugünkü lansmanda şunu öğrendik Aydoğan. Ee, bu cihazlar dünyada muadilleri olan cihazlarla birebir aynı özelliklere sahipler.
Aynen.
Yani Türkiye'de üretildikleri için herhangi bir şeyleri değişmiş değil.
Modifikasyon yok. Çıkarılma bir şey yok.
Eklenen, çıkarılan hiçbir şey yok. Çin'de hangi konfigürasyonla satılıyorsa, Amerika'da hangi konfigürasyonla satılıyorsa Türkiye'de de o konfigürasyonla üretiliyor.
Aynen.
Ancak Türkiye'ye özel zaman içinde içerikte bazı değişiklikler tabii ki olacak. Bu çok normal.
Yerelleştirme olarak.
Yerelleşecek bazı şeyler. Şimdi sen bize televizyonları anlatsana. Üç tane televizyonumuz var. Senin arkandaki daha orta sınıf galiba.
Asıl evet, yani L E D modeli e, P sekiz M olarak geçiyor ve e, şu anda zaten bugünden itibaren satışta olan e, elli ve elli beş inçlik modeller.
Hı hı.
E, zaten dediğim gibi e, L E D panelini kullanıyor. Tamamıyla e, T C L'in ürettiği bir panel ve e, Türkiye'deki e, yine kullanabileceğimiz e, Android bir televizyon olarak kendisi geliyor. Android P üzerinde yüklü ve aynı zamanda e, şurada bir kumandası var. E, içerisinden bu kumanda çıkacak. Buradan sesli asistanla kontrol edebiliyorsunuz e, buradaki kumandayı. Bu sayede tabii ki siz işte şunu aç, bunu yap gibi e, Android T V'de yapabileceğiniz bütün özellikleri burada sağlayabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra e, Android'in kendi e, Google Play Store üzerinden zaten birçok uygulamayı, oyunu da e, bu cihazlarda kullanmanız mümkün. Zaten bunların hepsinin ortak yanı da bu. Ee, özellikle fiyat olarak da bayağı iddialı girdiler. elli inçi dört bin sekiz yüz doksan dokuz T L, elli beş inçi de beş bin yedi yüz doksan dokuz T L ile bugünden itibaren satışta.
Onlar iki bin on, iki bin on dokuzun fiyatları onlar.
iki bin on dokuzun <laughs> şey olarak tamam, ben de dedim şeyde bir an dedim bir şeyde mi karıştırdım, fiyatımı karıştırdım diye düşündüm.
Şaka yapıyorum yani iki bin on dokuzun fiyatı da iki bin, a, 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 aynen öyle. <laughs>
O şekilde ayarlanmış. Yalnız e, zaten detaylarda da göreceksiniz. Benim e, şimdiye kadar gördüğüm en ince L E D T V'lerden biri, çünkü arkadaki e, bu kapak kısmıyla beraber panel üretildiği için gayet ince yapmışlar. Bir diğer farklı yanı da bu fiyat bandında bile tamamen metal çerçeve ve metal ayaklar kullanılması da şey, karşıdan baktığınızda gerçekten e, şık durduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
E, bir de e, önümüzdeki aydan itibaren e, diğer bir modelimiz daha gelecek.
Bu var.
C yedi yüz on beş olarak geçen Q L E D modeli Quantum Dot teknolojili e, olarak geliyor ve bu da aslında buradan birazcık daha ince çerçeveleriyle çok daha bir şık görünümü e, olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Burada da yine Android televizyon özelliklerimiz var. Yine her şeyi kullanabiliyorsunuz. Bu en büyük artısı, yine e, metal çerçeveler ve metal ayaklıkları da e, bulunuyor. E, Quantum, yani daha doğrusu Q L E D'in e, L E D'e göre tabii ki görüntü kalitesinde özellikle avantajları var. Kontrastı daha yüksek ve bir diğer yandan burada Dolby Vision desteğimiz de var.
Hı.
Hatta ses tarafında Dolby Atmos var. Bu tarafta e, Dolby Audio desteği de mevcut olduğunu söyleyelim. Her ikisinde H D R desteği var. Burada H D R on, e, Q L E D modelinde ise H D R on Plus olarak da eklenmiş. Yani burada gerçekten aslında üst seviye özellikleri e, bu cihazda görebiliyoruz ve onu da altı bin yedi yüz doksan dokuz T L'ye e, satın alabileceğiz Ekim ayından itibaren.
Tam onu söyleyecektim. Bugün açıklanan fiyatlardan bir tanesi de o.
Evet.
Bugün yine e, Bilkom yöneticileri tarafından tanıtımı yapılan ama henüz pazarda olmayan bir de premium televizyonumuz var.
Evet.
Diğer ikisine göre daha premium olan.
Ya C sekiz yüz on beş özellikle şu anda işte Aralık ayında gelmesi planlanıyor eğer bir aksilik olmazsa.
Hı hı.
Oradaki e, bunun özelliklerinin hemen hemen hepsinden daha fazlasını sunabiliyor ve altta yine detaylı bir şekilde görebileceğiniz gibi soundbar'ı var. E, bir diğer yandan zaten Android arayüzünü e, hepiniz biliyorsunuz ve buradan istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Hatta burada e, önemli artılarından biri artık Türkiye'de de açılan Prime servisini sekiz liraya Prime videolardan yapabilirsiniz.
Hı hı.
Netflix'ten takip edebilirsiniz.
Bir diğer yandan e, ilerleyen dönemlerde tabii ki burada zaten Google Play Store'dan indirebildiğiniz gibi e, beIN Connect olsun, T V Plus hizmetleri olsun, sizin kendi evinizde kullandığınız bir hizmet varsa buradaki bütün T C L cihazlarıyla kullanabiliyorsunuz ki burada olmayan e, dediğimiz gibi dokuz modele kadar da sene sonunda çıkmayı planlıyorlar.
Hı hı. Şimdi biz bu cihazlardan bir tanesini, bu üç cihazdan bir tanesini zaten rica ediyoruz. Bizi incelemeye gönderirler. Detaylı olarak onun için bir inceleme videosu çekeriz.
Aynen. Orada direkt bir şey görmüş oluruz.
Şey konusunda haklısın, şu arkadaki televizyon konusunda haklısın. Ayakları, soundbar'ı ve çerçevesi çok...
Hı hı. Ki zaten e, ne kadar iyi olduğunu da E S A'dan aldığı Best Buy T V ödülüyle de şey yapıyor.
Hı hı. Aynen öyle. Ee, orada bir şeyimiz var. Geçen bu yılın e, en iyi satın alınabilecek en iyi televizyon ödülü var.
Hı hı.
İnceleriz. Bunlardan başka yıl sonuna kadar altı model daha görme ihtimalimiz var Türkiye'de. Ve orada da anladığım kadarıyla daha küçük inçlerden daha büyük inçlere doğru giden bir merdivenimiz olacak.
Ve daha büyük işlere kadar.
Yani hangi oda için televizyon düşünebiliyor, düşünüyorsan Aydoğan, o oda için seçebileceğin benzer özellikli şeyler olacak, televizyonlar olacak.
Aynen.
Burada şunu anlıyorum ben yaptığımız görüşmelerde. Küçük inçlerde bile bu saydığımız özelliklerin bir kısmı T C L televizyonlarda bulunacak.
Evet, yani Türkiye'de küçük inçte e, o kadar dolu olarak ve aynı zamanda rekabetçi olarak gelebileceğini öğrendik.
Bu, Hı. Bu çok önemli. Biz Türkiye'de otuz sekiz inçlere indikçe birçok özelliğin kırpıldığını görürüz televizyonda. Niye? Fiyat çünkü şey olsun diye, daha ekonomik olsun diye. T C L e, küçük inçlerde bile fiyatı ekonomik sunacak, sunmak gibi bir vaadi varken özellikleri de kırpmayacak gibi anlaşılıyor. Hı hı. Bu çok güzel. İlerleyen aylarda şeyi görürüz zaten. O cihazlar da bize geldikçe neyin nasıl olduğunu görürüz.
Evet.
E, şimdilik bilmemiz gereken şey bugün itibariyle, biz bu arada bu videoyu da bugün yayına alacağız.
Evet.
Bugün itibariyle dünyanın en büyük televizyon üreticilerinden bir tanesi olan T C L artık Türkiye'de satışta, elektronik marketlerde ve online pazar yerlerinde cihazı bulabilirsiniz. Bu iki farklı inçteki cihazı bulabilirsiniz. Bana soracak olursanız fiyatları şu anın Türkiye'si için, bu modelden bahsediyorum. Şu anın Türkiye'si için çok rekabetçi. Özelliklerine bakarsak çok çok rekabetçi her ikisinde fiyatı. Ama tabii ki son sözü söylemek için cihazın bizim ofise gelmesini, şöyle bir, bir hafta on gün kullanmamızı, ondan sonra da neyi ne yapacağımızı, nasıl daha başka övgüler mi dizeceğiz yoksa bazı eleştirilerimiz mi olacak, onları o zaman söylemeyi o videoya bırakalım. Bu akşamlık bizden bu kadar arkadaşlar. Bilkom Genel Müdürlüğü'nden hepinize iyi akşamlar diyoruz. Kanaldan ayrılmayın. Özellikle ilk çekeceğimiz T C L televizyon incelemesinde sizin o cihazla ilgili neler düşündüğünüzü, fiyat performans oranını bizim kadar beğenip beğenmediğinizi yorumlarınızdan takip etmek istiyoruz. O videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.